Alıç sirkesi. Alıç meyvesinden elde edilen bu özel sirke geleneksel yöntemlerle elde edilir. Özellikle sağlığa olan faydalarıyla dikkat çeken alıç sirkesi, zengin vitamin ve mineral içeriği sayesinde vücudu güçlendirir. Bağışıklık sistemini destekler ve çeşitli hastalıklara karşı koruyucu bir kalkan görevi görür. Alıç sirkesinin mutfakta da çok amaçlı kullanımı vardır. Çeşitli yemeklere lezzet katmak için kullanılır. Yemeklere ekşi bir lezzet katarken doğal bir koruyucu işlevi de görür. Fermente edilmiş yapısı sayesinde gıdaların daha uzun süre taze kalmasına yardımcı olur. Salatalarda, turşularda ve soslarda da kullanılır. Alıç sirkesi suyla seyreltilerek içildiğinde de vücut sağlığına destek olur. Ayrıca alıç sirkesi cilt bakımı ve saç sağlığı için de doğal bir ürün olarak tercih edilmektedir. Cilde tonik olarak uygulandığında pH dengesini düzenleyerek cildin daha sağlıklı ve parlak görünmesini sağlar. Saç bakımında ise saç derisini temizlemek, kepek oluşumunu azaltmak ve saçlara parlaklık kazandırmak için kullanılır. Duş sonrası suyla seyreltilerek saçlara uygulanabilir. Çok amaçlı olarak faydalanabildiğimiz alıç sirkesi mutfak ve ev temizliğinde kullanılabilir. Asidik yapısı sayesinde doğal bir temizlik ürünü olarak kullanılır.